Of of, ne hallere düştük. Peynir ekmek. Yengen olsaydı şimdi beş çeşit yemek sıralardı. Tertemiz örtüler.
Bekarlık zor be amca.
Zor ya. İyi yıkadı mı bunları hayırsız?
Yıkadım vallahi amca.
Sus, yemin etme. Çarparım. Dört kere sekiz.
Dört kere sekiz.
Tüh, dumkov. Halis olsaydı şimdi bir kere de cevap vermiştir.
Ben de veririm amca. Otuz.
Şaplatma ağzını. Önünden ye. Başka kimleri gördün köyde? Zekeriya amca filan.
Zekeriya amca geçen kış ölmüş.
Ölmüş mü? Allah rahmet eylesin. Kapı gibi adamdır. Sabri Ala.
O da ölmüş amca.
Kimi sorsam ölmüş diyorsun be hayırsız. Kimse kalmamış mı köyde?
Kalmamış vallahi amca. Bir akran Nedim'i gördüm. Onun da üç kızı olmuş.
Dedim mi? Tanımam.
Fazıl eniştenin oğlu amca.
Yeme benim ekmeğimi hayırsız. Kıtlıktan mı çıktın? Of of, bekarlık canıma takdir.
Zor be amca.
Niye telefon etmedi bunlar?
Sen ara amca.
Aramam. Doyamadılar Almanya'nın tadına. O benim domuz kaynanam yok mu? O bırakmıyor.
Afiyet olsun.
Buyur kızım.
Sağ ol Davut amca. Şunu bozabilir misin? Müşteri bekliyor da.
Bakayım.
Ne haber tertip?
Ne olsun? Konuşuyoruz amcamla bekar bekara.
Ne zaman geliyor Halisler Davut amca, özledik.
Biz de şimdi onu konuşuyorduk kızım. Bir haber yok. Yerleştiler iyice Almanya'ya herhalde.
Teşekkür ederim.
Sen ödeyeceksin bu tazminatı iblis.
Ben nasıl öderim yüz milyonu be enişte, yapma.
Nasıl öder Halil Bey?
Sus, bana abini müdafaa etme. Ödeyecek, suç onun.
Ne suçum var be enişte? <laughs> Gir koluma gel.
Uzak dur benden iblis. Ben mi koydum dinamiti lağıma?
Ne olacak şu kadarcık dinamitten be enişte? Kolaylık olsun diye.
Kolaylık olsun diye Halil Bey.
Ha, kolaylık. Ocağımız söndü. Ödemezsen verirler mahkemeye.
Versinler enişte, ne yapayım? Canımı mı alacaklar?
Kaç yıl hapsi var sen bunun biliyor musun haydut? Mal benim. Ödeme de gör. İkimizi de atarlar içeriye.
Allah göstermesin. Ne yaparım ben? Abi hapiste, koca hapiste.
O girecek. Suç onun. İhbar edeceğim ödemezse.
Yapma enişte. Mahvolurum vallahi. Ha, bak sen müteahhiti ihbar et.
Hah.
Sattı bize temelsiz, kanalizasyonsuz inşaatı müteahhit.
Sus iblis, müteahhit deme bana, kırarım kafanı.
Dur yapma.
Sanki o evi sen bulmadın bana.
Enişte, bak şimdi enişte.
Aa, ne yapıyorsun Halil Bey? Herkes bize bakıyor canım.
Baksın, kimseden korkum yok benim.
Aa!
Kıracağım kafasını.
Canım, cicim. Anne, cadılar nasıl tanıdılar beni görüyor musun?
Unuturlar mı hiç?
Ay, Ali nerede kaldı?
Şimdi gelir. Dörtte derse gidecek. Ö S S'ye hazırlanıyor ya.
Özel ders mi alıyor?
Evet, matematik. Battık bu yıl. İki saati bir buçuk milyon.
Yurt dışına yollamayı düşünmüyor musunuz anne?
Düşünüyoruz da kızım, paramız yok.
Biz de size yük olduk tabii.
Yok kızım, ne yükü? İnsan evladına yardım etmez mi? O nasıl söz?
Bizimki biraz fazla oldu ama anne. Biliyorum, hep Osman'ın rahatlığı yüzünden.
Bilge, e, oturur musun biraz? Konuşmak istiyorum seninle.
Konuşalım anneciğim.
Bana doğruları söyleyeceksin ama.
Hiç yalan söyleyemem ki anne, zaten bilirsin.
Bilirim. Ama sen bizden bir şeyler saklıyorsun.
Hayır anne, saklamıyorum bir şey.
Seni tanırım. Bunalımdasın sen.
Biraz.
Ne oldu? Osman'la kavga mı ettiniz?
Sık sık ediyoruz zaten. Olağan.
Bu son kavganız mı yoksa ayrılmaya mı karar verdiniz?
Kesin bir şey yok. İkimiz de bir süre düşüneceğiz beraberliğimizi.
Hah, geldi.
Dur ben açayım.
Yanında konuşma sakın.
Tamam anne.
Abla!
Canım benim. <laughs> Ay ne kadar yakışıklı olmuşsun.
Çok özledim seni abla.
Ben de.
Sana çok anlatacaklarım var.
Hepsini dinleyeceğim, uzun süre buradayım. Benim de sana çok anlatacaklarım var.
Hemen yiyelim kalkalım. Oktaylar kahvede bekliyor.
Anlaşıldı, tamam.
Ne konuşuyorsunuz aranızda öyle fısır fısır iblis?
Gizli bir şey yok baba. Fasulye ne güzel olmuş diyoruz.
Elinize sağlık deseniz annenize. Eşek gibi yemesini bilirsiniz ancak.
İstemem onlardan bir şey. Bugüne kadar bir tatlı söz mü duydum? İstemem aman, istemem.
Kırarım boynuzunuzu.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Nereye yine bu akşam?
Belki bir sinemaya gideriz baba.
Oh, eğlencelerinden de hiç geri kalmıyorlar maşallah.
Bu son. Akşamları da çalışacağız artık.
Akşamlardan mı baba? İyi, ne zaman uyuyacağız?
Yeter eşek gibi uyuduğunuz. Bak borç ödeyeceğiz. Yüz milyon tazminat.
O bizim suçumuz değil baba.
Tamam, buldunuz bir suçlu. Hay abim kadar taş düşsün başınıza. Ne yaptı adam size anlamadım ki. Kolaylık olsun diye.
Öyle değil sultanım. Suç onun. Dükkanı açacağız. Evi yeniden yapacağız. Nasıl olacak bütün bunlar? Hı, geldi. Otur sen sultanım. Kalksana eşek.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ah, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Elma getirdim size. Kütür kütür. Bir de sulu ki. Yediniz mi yemeği?
Buyur abi gel, şimdi başladık. Kaynanan seviyormuş.
Onun kaynanası her yemeği sever.
Eniştem. Asma yüzünü bana. Gül biraz canım.
Nasıl gülsün yüzüm? Biz de şimdi onu konuşuyorduk. Verdi mi kararını?
Ne kararı vereceğim enişte?
Al suçu üstüne gir hapse.
Ana! Ne yaparım orada hırsızların, katillerin içinde enişte?
Bir şey olmaz. Amme davası bu. Tutarız sana kuvvetli bir avukat. Seçim var önümüzde.
Enişte kurban olayım. Benim hapse girmemle bu iş bitecekse?
Aa, kıyamam vallahi sürünmesine. Hayatta bir tanecik abim var. Al Halil Bey, bileziklerim, küpelerim hepsi senin. Al.
Dur sultanım. Bilezik küpe meselesi değil bu. O yaptı, o temizleyecek. Çabuk kararını ver.
Bu işlerde karar aceleye getirilmez enişte. Heh. Dur şu yemeğimi bir yiyeyim önce.
Oyalama bizi iblis. Yeter senin bize verdiğin zararlar. Yemeden ver kararını. Kırarım boynuzunu.
Aa, Halil Bey ne yapıyorsun? Boğazına dizsin adamın.
Dizilsin kırarım.
Konuşalım sakin sakin enişte. Hiç fırsat vermiyorsun ki insana.
Tut ucunu bana. Konuşacak bir şey yok. Söyle, giriyor musun, girmiyor musun?
Hapse.
Halil Bey ölümü gör.